Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane sorunla karşılaştım. Bakın 43 tane de 80, aslında 91 tane karakter vardı. Bakın. Benim Frank, Bibi ve Edgar'ın bindi. Edgar yok şu anda. Baya karakter silinmiş bende. Yani Supercell'in hatası mı? Bende mi? Benim şey tabletimde mi sıkıntı var? Anlamadım yani. Baksanıza. 40, 81 tane var. Aslında bak, şu Shelly yerine Edgar olması lazım orada. Burada ne zaman şimdi herkesin var bilmiyorum da yorumları yazarsanız sevinirim yani. Çünkü hiç fikrim yok. Baksanıza 5 tane efsane vardı. Eskiden yani 9 tane falan vardı galiba. Yani yorumlara tekrardan söylüyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü 81 tane kalmış. Arkadaşlar bay bay yani.